Ankara'da terör örgütü tarafından yapılan bombalı saldırıya tepkiler sürüyor. İl yöneticileri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri yayımladıkları mesajlarla olayı kınadılar. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ yaptığı açıklamayla yaşanan olayı kınadı. Demirdağ açıklamasında son günlerde artan milletçe hepimizi derinden yaralayan terör olayları ve şehit haberlerine eklenen Ankara'da sivil halkımıza yönelik menfur bombalama eylemiyle onlarca insanımızın katledilmesi olayı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir süredir karşı karşıya olduğu büyük tehlikenin ciddiyetini göstermektedir. Millet olarak bu zor günlerde daha uyanık, sabırlı ve eylemlerin arkasındaki karanlık ellerin amaçlarını unutmayacak, bir bilinçle hareket ederek birbirimize kenetlenmemiz zorunludur. Terör nedeniyle ebediyete uğurladığımız aziz şehitlerimiz ve vatandaşlarımıza rahmet, yaralananlara acil şifalar, ailelerine başsağlığı dilerim. MÜSİAD Elazığ Şube Başkanı Hasan Uzun Ankara Tren Garı önünde meydana gelen patlama ile ilgili yaptığı açıklamada, yine şiddet ve kirli oyunla karşı karşıyayız. Daha önce Suruç, Diyarbakır veya başka örneklerde karşılaştığımız bu elim tablo göstermiştir ki, ülkemizde ne zaman barıştan bahsedilecek olsa bombalar patlatılıyor, provokasyonlar artıyor, masum canlar katlediliyor. Bugün suçlamalar değil, birlik ve provokasyonlara karşı uyanık olma günüdür. Bu süreçte teyit edilmemiş bilgileri de itibar edilmemelidir, dedi. Fırat Sifet Yönetim Kurulu Başkanı Yahya Alper Bektaş, Ankara'da meydana gelen terör saldırısı ile ilgili açıklama yaptı. Bektaş açıklamasında barışa, huzura, güvene ve istikrara olan inancımız hiç azalmamalıdır. Türkiye olarak bu zor zamanlarda birbirimize kenetlenerek ve birbirimize inanarak ben duygusuyla değil biz duygusuyla anlatacağız. Sebebi ne olursa olsun şiddet hiçbir zaman meşru görülemez, haklı kabul edilemez, dedi. Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Erbek de açıklamasında yaşanan saldırıyı kınadı. Erbek açıklamasında 10 Ekim Cumartesi günü Ankara'da gerçekleşen hain terör saldırısı sonucunda maalesef 100'den fazla vatandaşımız hayatını kaybetti, yüzlerce vatandaşımız da yaralandı. Teçsen ailesi olarak kalleş saldırı sonucunda vefat eden vatandaşlarımıza rahmet, acılı ailelerine sabır, yaralı vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz, dedi. Kuzova Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Hazım Yaşbay yayımladığı mesajda, başkentimizde meydana gelen üzücü olayda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı dilerim, dedi.